Donald Trump A B D'nin yeni başkanı oldu. Bu zaten bariz bir şekilde ortadaydı. Konuyla alakalı bizim şahsi fikirlerimizi de önceki videolarda söylemiştim. Hatta bir önceki videomuzda da geliyor başlığı altında sizlere bazı konulardan bahsetmiştik. Evet, aslında bugün daha az konuşmamız gereken bir gün. Neden? Çünkü icraatlarımızı ve bundan sonra kat edeceği yolları izlemenin günü ve bugün önemli bir startın verildiği gün arkadaşlar. Çünkü A B D Başkanı Donald Trump vermiş olduğu vaatlerle adeta birçok haber kanalında da başlık olduğu üzere A B D'nin kripto başkanı olmuş vaziyette. Aslında Donald Trump'ın vurulduğu gün, o kulağından vurdular ya adamı, o gün başkanlığını ilan etmiş olduğu gündü. Hatta o günden sonra çekmiş olduğumuz videoda da bu konuya değinmiştik. Kamala ablamıza maalesef beş milyon adet oy farkı atarak şu an itibariyle A B D'nin yeni başkanı olan Donald Trump sadece başkan olmakla kalmadı arkadaşlar. Kongrenin büyük oranda üstünlüğünü ele geçirdi ve bu ne demek? Özellikle kriptolarla alakalı veya istemiş olduğu herhangi bir konuyla alakalı yasaları daha hızlı bir şekilde kongreden geçirebilir manası taşıyor. Önümüzde gerçekten bizleri çok hızlı bir süreç bekliyor bence. Bu bir start arkadaşlar. Yani her şeyin birdenbire olabileceğini düşünmek manasız olur. Sadece bir şeylerin başlangıcı. Eğer Donald Trump sözünde durursa, tırnak işaretinde söylemiş olalım. Gerçekten şu an Bitcoin başta olmak üzere kripto varlıkların tamamında ciddi bir rally'nin başlamış olduğu gün işte bugün arkadaşlar. Adeta bir milat. Kongrenin içerisine bakıyorsunuz, söylediğimiz gibi kriptocularla dolmuş vaziyette. Kriptocular anti kriptocuların hezimete uğratmış vaziyette. Daha önemlisi yok mu? Daha önemlisi tabii var. Gary Gensler acaba şu an ne yapıyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Ofisinde yavaş yavaş toparlanmaya başlamıştır herhalde. S E C Başkanı yakın zamanda büyük ihtimal koltuğundan kovulacak ve yerine daha kripto yanlısı biri gelecek. Bundan sonra açılan davalar veya yeni soruşturmalar vesaire gibi konular kripto paralar gündeminden büyük ihtimalle kalkacak. Ama şöyle de bir durum var. O yüzden biraz önce de söyledim ya, Donald Trump sözünde durursa. A B D'de genelde başkan değil de sistem yürüyor. O yüzden kurulan bir sistem aynı şekilde yürür mü soru işaretleri bir taraftan da söz konusu. Ama biz dileyelim ki Donald Trump bu konularda sözünde dursun. Artık yavaş yavaş Bitcoin'in rezerv varlık olma yolunda ilerlediğini gözlemleyeceğiz arkadaşlar. A B D bununla alakalı adımlarını resmi olarak atmaya başladıktan sonra göreceksiniz ki, bakın burayı unutmayın. Diğer ülkeler de aynı senaryoyu yazmaya başlayacak. Avrupa ülkeleri de aynı senaryoyu yazacak. Belki de Almanya vesaire ilk etaptan çıkacak, bunu yapacak arkadaşlar. Asya tarafına, belki Türkiye tarafına bunların yavaş yavaş kaymaya başladığını göreceğiz. Ve her zaman söylediğimiz gibi sınırlı Arzı kıt Bitcoin çok daha ciddi değerlenmeye başlayacak böyle olduktan sonra. Yani Donald Trump'ın vaatlerinden bir tanesi bir milyon adet Bitcoin'in stok yapılması arkadaşlar. Şu an zaten iki yüz bin adet Adalet Bakanlığı tarafında Bitcoin'leri bulunuyor ve bunların satılmamasını sağlayacağım diye söz vermişti ve bunları bir milyona tamamlayacağını dile getirmişti Donald Trump tarafı. İşte bunlar rezerv varlık kategorisinde ortaya çıktığında bambaşka bir senaryoyu izlemeye devam edeceğiz. Donald Trump savaşları bitireceğim diye bir söz verdiği için ve savaş riskinden karnını doyuran altın gibi varlıklarda da şu an ciddi düşüşler gözlemlemekteyiz. Fakat bunun çok da uzun süreli olabileceğini de düşünmüyorum. Şimdi isterseniz gelin bize grafik analizleri yapalım. Altın dedik, altınla devam edelim. Altında düşüş iki bin beş yüz dolar seviyelerine doğru olabilir arkadaşlar. Buralardan tekrardan tepki alabileceğini ben düşünüyorum. Teknik olarak grafik bunu bizlere söylüyor. Altında zaten yükselen bir trendin içerisindeyiz. Bu tarz düşüşler kısa vadeli olacaktır diye tahmin ediyorum. Zira enflasyon var arkadaşlar. Para basma, parasal genişleme yoluna doğru ilerliyoruz. Altının böyle olmasını etkileyen konulardan bir tanesi dolar endeksi oldu. Yani dolar endeksi sana ne oluyor diye bir soru sorsanız Donald Trump amcam seçildi diye bir cevap verecektir büyük ihtimal. Şimdi doların bu şekilde değerlenmesinin manası ne? Kısa vadeli arkadaşlar. Olaylardan etkileniyor. Fakat teknik olarak baktığınızda parasal genişlemenin olduğu, dolar basılmaya devam edildiği bir durumda doların bu şekilde yükselme senaryosunun çok da uzun sürebileceğini düşünmemek lazım. Akabinde dolar endeksinin düşüşüyle beraber tabii ki altının tekrardan yükselen trende oturma ihtimali söz konusu arkadaşlar. Ama düzeltme senaryosu da bir süre devam edebilir. Kısa vadeli olarak onu söylemiş olalım bu tarafta. Kriptolar tarafına döndüğümüzde kripto toplam piyasa değerinin ciddi bir direnç seviyesi olan iki nokta dört trilyon dolar seviyelerinin üzerine attığımızı söyleyebiliriz. Önemli bir destek seviyesinden çıktık. Bugün çok güzel iki nokta ikilerden neredeyse iki nokta dört trilyon dolar seviyelerine kadar gelmiş vaziyetteyiz ve buranın üzerinde birkaç gün kalabilirsek hedefimiz büyük ihtimal iki nokta altı trilyon dolar bantları olacak. Belki de böyle gün aşırı iki yüzer milyar dolarlık piyasada hacimsel bazı büyümeler görme ihtimalimiz bulunuyor şu an itibariyle. Sevindirici noktalardan bir tanesi total markette altcoin dominasyonlarının yükseliyor olması. Yani total ikinin Bitcoin haricinde yükseliyor oluşu ve şu an direnç bölgesinde. Hem düşen trend bazlı hem de yatay destek direnç bazlı olarak arkadaşlar direnç diye düzeltelim. Burada önemli bir bölgeye geldi artık ve dokuz yüz yetmiş milyar dolar seviyelerinin üzerini kolluyoruz. Bu seviyelerin üzerinde teknik olarak günlük kapanışlar ciddi bir total iki rallisini de başlatabilir. Bu da Ethereum başta olmak üzere altcoin'lerde rallinin gelme ihtimalini bizlerin önüne sunar. Hemen Bitcoin dominans tarafına geçelim. Bitcoin dominansı bugün frene bastı. Burada aslında Bitcoin'in yükselişiyle beraber frene bastığını gözlemlemekteyiz. Tam olarak istediğimiz noktadayız arkadaşlar. Neden? Ethereum dominansı yükselmeye başladı. Ethereum yükselişine başladıktan sonra altcoin dominanslarında da yükselişe geçtik. Bakın iki gündür yeşil yakan mumlarla karşı karşıyayız. Ek olarak Tether dominasyonunda da destek bölgesinde yüzde beşli seviyelerde şu an itibariyle kıvranan bir Tether dominasyonu gözlemliyoruz arkadaşlar.
Ve bu destek bölgesinin altında bir kapanış kripto pazarında rally'nin fişeğini yukarıya doğru ateşleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlara ek olarak Dogecoin'de ciddi bir dominasyon hype'ı söz konusu şu an itibariyle ve direnç bölgesindeyiz. Tekrardan burayı hatırlatalım. Buralara dikkat etmek lazım. bir nokta yirmi seviyeleri yüzdelik Dogecoin dominasyon seviyeleri arkadaşlar. Birazdan grafiğini de inceleyeceğim Dogecoin'in. Şimdi Bitcoin A T H yaptı Donald Trump etkisiyle ki bunu seçim evvelinde bizler zaten söylemiştik. Şu an itibariyle bugün yetmiş beş bin altı yüz dolar seviyelerini gördük arkadaşlar. Şu an yetmiş üç bin sekiz yüz dolar bantlarında bulunuyoruz. Artık testere piyasasıyla, testere görünümüyle piyasanın yukarıya doğru gittiğini söyleyebiliriz. Bakınız. Düşüş, bir düzeltme, tekrar yükseliş. Bir düzeltme, tekrar yükseliş. Bu kademe kademe yukarıya doğru gidecek. Belli bir süre sonra zaten bunu kimsenin yakalama şansı kalmayacak arkadaşlar. Piyasa doygunluğa erişene kadar her halükarda kar realizasyonları güzel dönemlerde yapılır. Tabi bu güzel dönemlere çok daha olduğunu da söylememiz lazım. Ethereum tarafına döndüğümüzde hala dirençte, hala sakinliğini koruyor. Yani bu yükseliş dominans tarafında fiyatsal bazı olarak yeşil mumun yanması henüz bir yerlere geldiğimizin de aslında göstergesi değil. Biz Ethereum'da esas yükselişi iki bin sekiz yüz elli dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar gördükten sonra göreceğiz arkadaşlar. O yüzden sabırlı bir şekilde buralar beklenecek senaryolar ama özellikle bahsetmiş olduğumuz bu simetrik üçgen formasyonunun destek bölgeleri gerçekten değerlendirilmeye değer bölgeler olarak karşımızda durdu. Solana cephesine döndüğümüzde direnç bölgesindeyiz. Bakınız burada destek aldık. Direnç bölgesi yüz seksen sekiz yüz doksan dolar bantları. Buralardan sekme işlemi olabilir. Kısa vadede dikkat etmek ama momentumun da yukarıya doğru olduğunu bilmek lazım. yüz doksan doların üzerine kapatabilirsek iki yüz on dolar, yani sonrasında yeni en yüksek seviyeler bizleri bekliyor. Near protokol tarafına geldik. Desteğe yakınız. Hala hiçbir şeyin kaybolmadığını, herhangi bir kaybın olmadığını söyleyen bir grafik bizlerin karşısında. üç buçuk dolar seviyelerinde şurada bir düşen trend vardı. Bu düşen trendin henüz kırılamadığını söyleyebiliriz. Buna bağlı olarak direnç bölgemiz dört buçuk dolar seviyelerinde gözüküyor arkadaşlar. Near protokol tarafında bu bölgenin geçilmesi fiyatı büyük ihtimal beş buçuk dolar seviyelerine doğru ittirebilme potansiyeli taşıyor. Dogecoin tarafına döndük. Dogecoin'de tabii ki Elon Musk etkisi görüyoruz. Adam neredeyse A B D başkan yardımcısı oldu. Gerçekten Donald Trump'ın sağ kolu gibi bir durumda ve Dogecoin'de Elon Musk'ın sağ kolu gibi bir kolunda olduğu için şu an böyle bir yükseliş ile karşı karşıyayız. Saman alevi modu olabiliyor Dogecoin'de. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Bakın direnç bölgesinden sekmiş arkadaşlar. O yüzden sıfır nokta yirmi iki dolar bantlarında dikkatli olmak lazım. Ey gidi Dogecoin ey diyoruz. Bakınız nerelerden sıfır nokta sıfır beşlere falan gelmişti. Şu an tekrardan ta nerelerden bizlere kar pozisyonlarını gösteriyor. Yani şu dip seviyelerden toplamış olsaydınız mesela şu an itibariyle üç katlık dört katlık neredeyse kar realizasyonunu daha şimdiden, yani rally başlamadan yapmış olacaktınız arkadaşlar. Kripto piyasası da böyle enteresan bir konum işte. Bunların dışında Uniswap ciddi bir yükseliş yaptı. Hatta bugün Quantfury'de en fazla yükselenler arasında olduğunu gözlemlemekteyiz. Bunların da bir sebebi var. Çünkü S E C gibi bazı düzenleyici kurumlar Uniswap'a ve bunun türevlerine takıntılıydı, dava açıyordu vesaire ve bu konularla alakalı Donald Trump'ın bazı şeylere el atacağının düşüncesi işte bu coinlere yükselişleri getirdi, tokenlara arkadaşlar. Bunların muadillerinde de aynı senaryoları görebilirsiniz. Uniswap'a bakıldığında önündeki sekiz otuz direncini iyi bir breakout'la geçtiğini gözlemliyoruz. Şu an tekrar bir direnç bölgesinde dokuz buçuk ve buradan hedefi on iki dolar seviyeleri olarak gözükmekte. Tabii ki yakın stoplu şekilde ilerlemenin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Evet, bugünden sonra kripto ile alakalı gerçekten konuşulacak oldukça fazla şeyimiz olacak ve bizler de sizlere anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Donald Trump kripto camiası adına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umarım sözlerinde duran bir başkan olur. Videomuz şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak ve videomuzu ön plana çıkartmak isterseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekleriz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.